Selam dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Videolarımın daha fazla izlenmesi için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi hikayeyi anlatmaya başlıyorum. Sıcak bir Ağustos günü, köyün yaklaşık yirmi kilometre dışındaki yazlığa gidiyorduk. Henüz on beş yaşında olmama rağmen bu işlerin ciddiyetini artık anlamıştım. Zaten anlamama şansım yoktu. Öğleden sonra varmak istediğimiz eve ulaştık. otuzlu yaşlarda bir adam bizi karşıladı. Geldiğimiz için çok mutlu görünüyordu. Bahçeye girdiğimizde birkaç kişinin daha olduğunu gördüm. Yaşlı bir kadın ve erkek bizi görünce ayağa kalktılar. Adam bizi onların yanına buyur etti. Dedem daha oturmadan konuşmaya başladı. Telefonda söylediklerinizden pek bir şey anlamadım. Çok heyecanlıydınız. Şimdi sakin sakin anlatın bir daha. Adam derin bir nefes aldı ve anlatmaya başladı. Karım bir hafta kadar önce aşağıdaki dereye gitmişti. Hem su kenarında vakit geçirecek hem de ot falan toplayacaktı. Fakat o gün eve çok geç geldi ve geldiğinde yüzü her zamankinden farklıydı, ifadesizdi. Konuşmaları ise robot gibiydi. Bu durum iki gün devam etti. Kentten birkaç gün önce gelmiştik ve temiz havanın onu çarpmış olabileceğini düşündüm. Ta ki ertesi günün gecesi boğazımda bir çift el hissedene kadar karnıma oturan biri vardı ve boğazımı tüm gücüyle sıkıyordu. Baş edemeyince karımdan yardım istedim. Fakat sesi gelmiyordu. Ona bir şey olduğunu düşünmek beni delirtti. Üstümdekini tüm gücümle fırlattım ve karanlıkta kavga etmeye başladık. Gözlerim kısa sürede karanlığa alıştı. Elime geçen her şeyle vuruyordum. Bir süre sonra hareketsiz kaldı. Odanın ışığını açtığımda şok olmuştum. Çünkü karanlıkta kavga ettiğim kişi karımdı. Eli yüzü bir hayli değişmişti. İki gündür süren tavırlarını da dikkate alınca korktum ve babamı aradım. Durumu anlattığımda onu bağlamamı söyledi. İşte ardından da sizin numaranızı bulduk ve aradık. Konuşması bittiğinde yaşlı adam ve kadın başlarını sallıyor, adam ise ağlamaklı gözlerle yere bakıyordu. Dedem kadını görmek istediğini söyledi ve kadının kaldığı odaya gittik. Pencereler açık olmasına rağmen içerisi berbat kokuyordu. Kolları ve bacaklarından zincirlenen kadının yüzü insan yüzüne hiç benzemiyordu.
Burnu daha da sivri hale gelmiş, dudakları küçülmüş gibiydi. Gözleri ise içe çökmüş gibiydi. Topuklarında belirgin bir çıkıntı vardı. Hem el hem de ayak tırnakları adeta yok olmuştu. Bu belirtiler bana üç dört ay önce karşılaştığımız bir vakayı hatırlattı. O adamda da benzer değişimler vardı. Aklımdakini söylemek yerine dedemin ne diyeceğini bekledim. Dedem de bir süre kadını süzdükten sonra aşık dedi. Tahminim doğru çıktığı için sevinmiştim. Adam bunun ne anlama geldiğini sorduğunda dedem, karınızda cin musallatı var ve muhtemelen cin karınıza aşık oldu ve onun kocası olduğunu öğrendiği için karınıza bu şekilde musallat oldu dedi. Adam şaşkınlık içindeydi. Musallat olduğunu düşündüğünü fakat bu sebepten olabileceğini hayal bile etmediğini belirtti. Dedem, tabii ki bu ilk düşüncem. Gerçekte ne olduğunu zamanla öğreneceğiz dedi ve uyumakta olan kadını işaret ederek devam etti. Her zaman uyuyor mu yoksa uyanık olduğu belirli zamanlar var mı? Adam akşam dokuz ile on bir arası uyandığını, geri kalan vakitlerde ise uyuduğunu söyledi. Akşam dokuza daha çok vardı. Kadının buralarda gezdiği yerlerin nereler olduğunu sorduğumuzda kadının sadece dereye gittiğini öğrendik. Sonra adama eğer dereye hangi yoldan gittiğini biliyorsa yolu bize göstermesini söyledik ve adamla beraber dereye doğru yola çıktık. Dedem bahçeden çıktığımızda bana her zamanki işareti verdi. Ben de cinlerimizden üç tanesini çağırdım. Keble, Azum ve Mahsa. Bunlar hem çok güçlü hem de akıllı cinlerdi. Aynı zamanda arkadaşlıklarını da seviyordum. Dedem ve adam önden giderken ben arkadan geliyor ve cinlere vakayı anlatıyordum. Keble, cinin aşık olmasından dolayı bunun olabileceğini söyledi ve bizi onayladı. Azum ve Mahsa ise intikam almak isteyen bazı cinlerin de aynı şekilde musallat olduğunu ve adama düşmanları olup olmadığını sormamız gerektiğini söyledi. Fakat bu sadece kişisel düşman değil, annesine, babasına veya tanıdığı herhangi birine yönelik düşmanlık da olabilirdi. Yani önümüzdeki vaka ya sevgiden ya da nefretten dolayı gerçekleşmişti. Evden uzaklaşınca üç cine de etrafı araştırmalarını söyledim ve dedemin yanına gittim. Ben yanlarına geldiğimde adam eliyle biraz aşağıdaki noktayı göstererek kadının genelde buraya geldiğini söyledi. Gösterdiği yere gittik.
Aşağı inerken adama herhangi bir düşmanı olup olmadığını sordum. Olmadığını söyledi. Ailesi veya arkadaşlarının olup olmadığını sorduğumda ise tereddütte kalıp olmadığını veya bilmediğini belirtti. Dere kıyısına indiğimizde yan yatmış otların kolayca fark edildiği bir yere vardık. Belli ki kadın burada oturuyor veya yatıyordu. Olduğum yerde etrafıma bakmaya başladığımda dikkatimi çeken ilk şey sivri bir burun gibi duran kayalık oldu. Kayalığa yaklaşıp etrafını incelemeye başladım. Yakından oldukça sıradan görünen kayanın diğer tarafında oldukça yükseğe yazılmış bir yazı gördüm. Arapça yazıydı. Dikkatli bakınca bunların tarih olduğunu anladım. Hemen altında ise ufak bir daire çizilmişti. Koşarak dedemin yanına dönüp gördüğümü anlatırken Keble geldi ve Hamhara kabilesine ait bir kokuyu bulduğunu söyledi. Sözleri bitince Keble'ye kayadaki şekle bakmasını ve bu civarı gözden geçirmesini söyledim. Azum ve Mahsa da yanımıza geldiler ve bir şey bulamadıklarını söylediler. Ayrıca vakanın intikam olabileceğini dedeme de söylediler. Dedem sakince kafasını sallamakla yetindi. Biz etrafta ilgi çekici herhangi bir şey bulamamışken on dakika sonra Keble tekrar geldi ve iki çift ayak izi var fakat eski duruyorlar. Ayrıca kayanın yakınında ateş yakılmış fakat bu da en az ayak izleri kadar eski dedi. Tarih ve şeklin ne anlama geldiğini sorduğumda daire şekli yazılan tarih geldiğinde kapıya dönüşür ve bu kapının açılacağını bilen cinler bu aleme geçebilirler. Fakat bunlar çok özel kapılar olduğu için geçenlerin sayısı da oldukça sınırlıdır dedi. Bu açıklama bunun aşk vakasından çok intikam vakası olduğunu düşünmemize neden olmuştu. Orada başka işimiz olmadığı için eve döndük. Kadının uyandığı anı da görmek ve eve öyle dönmek istiyorduk. Bu yüzden kadın uyanana kadar bekledik. Nihayet biz alt kattayken çığlıklar yükselmeye başladı. Hemen odaya çıktık. Kadının kısık gözleri şimdi kocaman olmuştu. Resmen ağzından kan püskürtüyordu. Duvar, tavan, hatta kapı bile kan olmuştu. Dedem kadının uyanmasını beklerken arabadan getirdiği tülün bir ucunu bana uzattı ve iyice gerdikten sonra kadının üstünü örttük. Tüm bu azgınlıkları bir anda dindi. Şimdi keskin gözleriyle bize bakıyordu. Dedem niyetinin ne olduğunu sorduysa da yanıt alamadı. Cin sadece alaylı bir şekilde gülmekle yetinmişti. Azum bu cinin Hamhara kabilesinden olduğunu söyledi.
Cin tekrar uyanana kadar bekledik. Fakat hiçbir şey öğrenemedik. Tek yapabildiğimiz hangi kabileden olduğunu bulmaktı. Hazırlanıp dönüş yoluna çıkacakken dedem, örtü kadının üstünde kalsın. Ona bir zararı olmaz. Sadece taşkınlık yapmasını engeller dedi. Vakit gece yarısını biraz geçtiğinde eve dönmüştük. İhtiyacım olan uykunun birazını yolda aldığım için dedemle konuşma şansımız olmamıştı. Dedem arabadan inerken, orada söylemedim ama kadının durumu hiç iyi değil. Bu kadar kısa sürede ölüme yaklaşması pek rastlanacak şey değil dedi ve aynayı hazırlamamı söyledi. Önden koşarak eve gittim ve boyu iki metreyi bulan aynayı çalışma odasına getirdim. Ardından dedemin getirdiği beyaz elbiselerimizi giydik ve siyah kavuklarımızı başımıza geçirdik. Dedem aynanın önüne geçip cin lisanında kelimeler söylemeye başladı. Beş dakika kadar süren bu işlem sonrası keble hızla aynanın içinden geçti ve arkasından da dedem geçti. Azun ve ben de onları takip ettik. Aynaya ilk adımımı attığımda boşluğa düşüyor gibi oldum. Sonrasında zifiri karanlığın ortasına düştüm ve karanlık yavaşça aydınlandı. Siyah noktası olan bir beyaz ışık hüzmesi önümde ilerliyordu. Bu dedemdi. Yanındaysa vücudu orantısız, kambur duran bir yaratık vardı. Bu da Keble'ydi. Benim yanımdaki biçimsiz ise Azun'du. Bana bakıp sırıttı. Belli ki rolleri değişmekten memnundu. Süzülerek dedemin yanına gittim. Onlarca iğrenç ve korkunç yaratık bize bakıyordu ve bize bakanların saf ateşleri harlanıyordu. Barbar bir topluluğun içine geldiğimiz açıktı. Biz ilerledikçe cinler etrafımızda toplanıyordu. Kısa süre sonra saraya benzer bir yere vardık. Tahta benzer bir şeyin üzerinde buranın kralı oturuyordu. Kral küstahça neden geldiğimizi sordu. Ona musallat vakasını anlattık ve o cinin bu kabileden olduğunu söyledik. Ayrıca kayadaki ufak daire ayrıntısını vermeyi de ihmal etmedik. Bunun anlamı bu cinin geçitleri kullanarak değil, gizlice insan alemine gittiğiydi. Kralın tavrı değişmişti. Bizi daha dikkatli dinliyordu. Dedemin anlatımı bittiğinde çenesinde kırmızı sakalları olan, gözleri kaymış ve kafası eğik duran kral ayağa kalkıp endişeli şekilde sağa sola yürümeye başladı. Bazı cinler onun bu halinden çok korktu ve kaçıştı. Kral tüm gücüyle bağırdı. Sarayın ortasında patlama meydana geldi. O an saraya yıldırım düştü sandım. Fakat bu yıldırım değil, bir cindi. Onu omzundan sıkıca tutan kral kendi dilinde konuşmaya başladı. On dakika boyunca konuştuktan sonra bize dönüp o da sizinle gelecek ve o alçağı alıp buraya getirecek dedi.
Biz aceleyle saraydan çıkarken kral çoktan bazı cinleri öldürmeye başlamıştı. Dedem bizimle gelen cine ne olduğunu sordu. Cin bir süre önce insan öldürmek için cin tutmaya gelenlerin olduğunu fakat kralın buna karşı çıktığını söyledi. Dedem kim olduğunu sorduğundaysa cin bilmediğini söyledi. Kevle bizim alemimizden yanına aldığı kumaşı simsiyah taşın üstüne açtı ve dedemin yaptığı gibi sözler söylemeye başladı. Bittiğinde yine sırayla içinden geçtik ve evin yakınlarında bir yere çıktık. Eve döndüğümüzde dedem bu musallatı kaldırmak için gerekli dua ve otların listesini yaparken bizimle gelen cin ne yapılması gerektiğini bildiğini, sadece bizim onu kadına götürmemiz gerektiğini söyledi. Dedem ona güvenmese de kadının fazla ömrü kalmadığını bildiği için bunu kabul etti. Gece vakti hayli uzun bir yolculuğun ardından tekrar eve gitmiştik. Fakat yaklaştıkça evden silah sesleri geliyordu. Dedem gaza bastığında cinler çoktan eve gitmişlerdi. Az sonra eve geldiğimizde cinlerin kadını zar zor tuttuğunu gördük. Karşısında yatan adamsa üst bedeni çıplaktı ve boydan boya yara olmuştu. Üst kata baktığımda kırılan pencereler olduğunu gördüm. Dedem yaralı adamın yanına koşarken bizimle gelen cine ne yapacaksan yap diye bağırdı. Cin sanki bu anı bekliyormuş gibi Azun ve Kebele'nin üstüne atladı. İki cinimiz onunla baş etmekte zorlanıyordu. Kadınsa Mahsa'yla boğuşmaya başladı. Dedemin kendine kızdığını görebiliyordum. Bana diğerlerini çağır diye bağırdı ve ben de cinlerimizin hepsini çağırabilmek için arabaya geçtim. Burası sakindi. Bu sırada ihtiyar adam bahçe duvarında belirdi. Elindeki tüfeği çok seri bir şekilde doldurup ateş etti. Nereye nişan aldığını dedemin göğsünü tutarak yere yığıldığını görünce anladım. Yaşlı adam hızlıca dedemin yanına gidip tılsımını çıkardı. Çıkardığı şeyin ne olduğunun gayet farkındaydım. Ardından gök yarıldı ve onlarca cin dedeme saldırdı. Bir kısmı bacaklarına asılırken diğerleri kollarına asılıyordu. İkiye bölünecek kadar gerilmişti ki ellerini bıraktılar ve gökyüzünde süzülmeye başladı. Gece karanlığında gözden kaybolmuştu. Yaralı adamı ise gözümün önünde parçaladılar. Bazıları adamın içine girip gerilmesine sebep olurken diğerleri gözlerini oyup vücuduna çizikler atıyordu. En sonunda adamın bağırsaklarını çıkardılar ve boğazına dolayıp bahçedeki tek ağacın gövdesine bağladılar. İhtiyara ise hiçbir şey olmuyordu. Fakat cinlerimizin durumu hiç iyi değildi. Keble'yi artık göremiyordum.
Cinleri her çağırmaya çalıştığımda heyecandan kelimeler birbirine karışıyordu. Boynumdaki tılsım beni yine de korurdu. Fakat şu ihtiyar ve tüfeği işleri bozuyordu. Azum'un olduğunu bildiğim ses acı bir şekilde kulağıma geldi. İnanmak istemiyordum ama o da ölmüştü. Derken arabanın camına tahta ve taş parçaları çarpmaya başladı. Toz bulutu arabanın etrafını sardı. Hemen kapıyı kilitledim ve çömeldim. Tüfek çok yakında ateşlendi ve sağ ön koltukta delik açıldı. Derin bir nefes alıp cinleri çağırmayı tekrar denedim. Her kelimeyi tek tek söyledim ve en uzak diyarlardaki dostlarımızı bile çağırdım. Sesim ağlamaklı ve tiz çıkıyordu. Sözlerim bittiğinde yer titremeye başladı. Kısa süren titremenin ardından arabanın etrafındaki toz bulutu dağıldı. Her yönden yoğun şekilde gelen gölgeler vardı. Çok hızlı bir şekilde aynı anda bahçeye girdiler. Bir dakikadan az sürede her şey bitti. Ama zavallı kadın da ölmüştü. Ben nasıl bir gücün buraya gelmesine neden olduğumu düşünürken bana yaklaşan bir gölge dedemin nerede olduğunu sordu. Sadece kafamı yukarı kaldırdım. Bunun üzerine cinler dört bir yana dağıldılar. Arabadan indiğimde umutsuzca Keble ve Mahsa'ya seslendim ama yanıt gelmedi. Sonra ihtiyarın hala canlı olduğunu gördüm. Yüzü ifadesizdi. Sanki inkar etmenin veya saldırmanın çare getirmeyeceğini anlamıştı. Her şeyi anlatmasını istediğimde zar zor aldığı nefeste konuşmaya başladı. Bu gelini hiç istemedik. Ama oğlan tutturdu bununla evleneceğim diye. Köyden başkasına sözüm vardı. Adama karşı mahcup oldum. Bu evlilikle tarlaların bazılarını da birleştirecektik. Adam gidip kızını başkasına verince tepem attı. İlk başlarda cin falan aklımda yoktu. Sadece aramızda mesafe vardı. Ama bu kız geleneklerimizden falan haberi yoktu. Her gelişinde köylüye rezil oluyorduk. Artık canıma tak edince hanımla konuştuk. Onun tanıdığı cinci hoca vardı. Başta her şey güzeldi. Sonra adam konuştuğu cin kralının kadına aşık olduğunu söyledi. Alıp götürecekmiş. Ne yaparsa yapsın dedik. Fakat sonra kadını götürmeye gelen cinlerden biri de aşık olmuş. Kraldan korktuğu içinse kadının içine saklanmış. Hoca işin bundan sonrasına karışmayacağını söyleyince dedenin numarasını bulduk. Siz cini çıkarınca hem sizi öldürür hem de kadını göndeririz diye düşündük.
İhtiyar son sözünü söylerken gözlerinden yaşlar aktı ve ağaç gövdesindeki oğluna baktı. Sonra da öylece yerde yatan gelinine, karısının nerede olduğunu sorduğunda bilmediğini söyledi. Az sonra bir grup cin yanımıza geldi ve dedemi ölü halde bulduklarını söylediler. Zaten bunu bekliyordum ve biliyordum. Ama duymak, dakikalardır sıktığım dişlerimin gevşemesine, dizlerimin çözülmesine neden oldu. Bu vakanın bende bıraktığı birçok iz ve bana öğrettiği birçok şey var. O günden itibaren tüm vakaları kendi evime götürüp çözmeye çalışıyorum. Kurbanın yakınları ise ne kadar uzakta olursa o kadar iyi. Çünkü bunca yılda öğrendiğim en önemli şey, kişiye sevdiklerinden daha fazla zarar verebilecek birinin olmadığıdır. Bu bilgiyi acı şekilde tecrübe ettiğim gün maalesef hayatımın miladı oldu. Hikaye burada sona eriyor. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa sosyal medya hesaplarım üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insanın hikayesine ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.